Merhaba sevgili gençler, Rehber Öğretmen'im kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bu videoda sizlerle iki bin yirmi beş Y K S tercihlerini nasıl yapabilirim bunu göstereceğim. YouTube'da bununla ilgili çok fazla video var ama video süreleri çok uzun, yedi sekiz dakika. Ben en kısa yoldan en pratik şekilde nasıl yapılabileceğini bir iki dakika içerisinde sizlere göstereceğim. Öncelikle aday işlemleri sistemine giriş yapıyoruz sevgili gençler. Bakın burada başvuru sürecindekiler var. Buradan iki bin yirmi beş Y K S tercihi seçiyoruz. Bunu da söyleyeyim gençler, bunu yapmanın en pratik yolu bilgisayardan giriş yapmaktır. Telefondan giriş yapınca biraz sıkıntılı olabiliyor. Bilgisayardan giriş yaparsanız sizler için daha rahat olur. Şöyle iki bin yirmi beş Y K S tercihi tıkladım. Şuradan bakın aşağıya doğru iniyorum. Burada tercih bilgileri yazıyor. Buraya kodları yazmamız lazım. Bu kodları nereden bul? Kılavuzdan kodları bulabilmek çok zor. E, kılavuz bilgileri YÖK Atlas'a yüklenmiş. Bunun için YÖK Atlas'ı açmanız lazım bir sekmede. Bakın burada tercih sihirbazı var. Lisans veya ön lisans, hangisini tercih edecekseniz onu tıklayacaksınız. E, bu, bu öğrencimin tercihleri ön lisans olacak. Ben ön lisans tercih sihirbazını tıklıyorum. Burada T Y T program adını yazıyorum. Öğrencim ilahiyata gidecek. İlahiyat açık öğretim. Seçiyorum ilahiyat açık öğretimi. Ara diyorum. Ee, bakın bu şekilde özet bir görünüm var. Tabi bunu detaylı görünüm yapmamız lazım. Şurada detaylı görünüm var. Buna tıklıyorum. Bakın detaylı görünümü tıkladıktan sonra burada kodlar var. Bu kodu buradan kopyalıyorum. Getirip buraya yapıştırıyorum. Buraya yapıştırdıktan sonra üniversitenin adı ve program ismi görünüyor. Şöyle bir kod daha kopyalayalım. Kodu kopyaladım, buraya yapıştırdım. Eğer tercih sıralarını değiştirmek istiyorsanız şuradan aşağıya yukarıya götürebilirsiniz. Silmek istiyorsanız bakın zaten burada sil var, sil ikonu var. Bunu tıklayıp silebilirsiniz. Daha sonra en aşağıya iniyorum. Bakın burada başvuru, kontrol ve ön izleme var. Bunu tıklıyorum. Daha sonra tıkladıktan sonra şu bilgileri okuyorum sevgili gençler. Tercih listesinde bir hata var mı yok mu? Bunu kontrol ediyorum. Eğer herhangi bir hata yoksa onayla diyorum. Tercihlerinizi değiştirmek istiyorsanız da burada yine tercih bilgilerimi güncelle var. Burayı tıklayarak tercihlerinizi güncelleyebilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.